Wow, wow, motherfucker, underhand. Wow, wow. Amsterdam Yüz maske elimde var Under armor belde zigzag var Hedefe tak atak at. Çelik yelek gibi benim kasak armor Baba yapar hit olur hep what the fuck Oo, Kafam perişan Benim modum süper onlar perişan Ben yaparım onlar olur perişan Senin devir geçti siktir git oğlum Bote kapata şişe şişe underhand Kafam gökdelende I'm the spiderman Basın kapat big abatım big man Babama piste diyor on flame man Benim ara açtım dur boyu Arabam şişko under sumoyu Şarkı rampapam harbiden çok iyi Kızım durma sala hadi boboy Bizde her şey çok iyi selam Kızlar kafam çok iyi çok Bizde bitler çok iyi selam Beyler kafam çok iyi çok Bizde her şey çok iyi selam Kızlar kafam çok iyi çok Bizde bitler çok iyi çok her şey çok iyi çok Yazın Bali'deyim kışın Amsterdam Cetre Kofreci el benim Instagram Konuşup dururlar benim arkamdan Beni sevmeyen ölü yok Modum fena çünkü fena ünlüyüm Sevgilim bile çok fena ünlü Şarkılar bile çok fena ünlü Benim adım